Bu hafta büyük bir düşüşle, düşüş yaşadık Paribu'da ve bütün borsalarda. Dogecoin'den tutun Bitcoin'e kadar hepsi tamamen düşmüş bulunmakta. Yani dipleri gördü. Hatta ben B T T'ye çok şaşırdım mesela. on sekiz kuruşa kadar düştü. Yalnız şu anda mesela Bitcoin yükselmeye başladığı anda diğer altcoin'lerin hepsinin tekrardan yükselişe geçeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Ki bu da bizim için alım fırsatı sunuyor. Ki ben de öyle yaptım. Düşmeye başladığı anda sattım mesela. Daha sonrasında tekrardan aldım. Ama en çok yüksel, yükselişini göre, görebileceğimiz coinlerden bahsetmek istiyorum ben size. Öncelikle Bitcoin tekrar üç yüz bandına çıkacak arkadaşlar. Çok hızlı geçeceğim buraları. Daha sonra Holo birazcık yükselebilir ama Holo'dan yana pek bir düşüncem yok. Ref zaten olduğu yerde sayıyor arkadaşlar. Bir de yeni gelen altcoin'ler var arkadaşlar. Paribu'ya. Hani Paribu kullananlar için söylüyorum ben bunu. Daha sonra Binance'ye de geçeceğiz arkadaşlar. Mesela Enjin Coin geldi arkadaşlar. Enjin Coin sekiz liranın altına düşmedi. Hani en çok düştü altı lira oldu. Ondan sonra tekrar sekizi buldu. Mesela O G N geldi arkadaşlar. O G N geldiği zaman altı lira küsürdü. Daha sonradan düşüşler sergiledi. Ama hani çok da yükseleceğini zannetmiyorum yalnız. Benim burada söylemek istediğim şu arkadaşlar. Hani yükselişe geçtiler ki bugün, bugün ayın kaçı? Bugün ayın yirmi üç Haziran. Çarşamba arkadaşlar. Bundan sonra da bu şekilde devam edecek. Ne zamana kadar? Ben size hemen onu da söyleyeyim arkadaşlar. yirmi üç Haziran otuz Haziran'a kadar yavaş yavaş yükselecek. Arada düşüşler sergileyecekler. Ama daha sonrasında tekrardan yükselecekler. Şimdi şöyle bir şey diyeyim. Bu bizim için alım fırsatı arkadaşlar. Hemen Binance'ye geçelim arkadaşlar. Mesela Bitcoin'in tekrardan yükseldiğini görebiliyoruz. Ki bu bütün borsalar için geçerli. Hani bir borsada yükselip bir borsada düşmüyor zaten. Bunun farkındayız hepimiz. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim ben burada. Mesela şu anda bize Uni, Uniswap al fırsatı sunuyor arkadaşlar. Daha sonra Ethereum mesela. Ethereum tekrardan geçecek arkadaşlar. Bir saniye. Heh. Evet, Ethereum tekrardan yükselişe geçecek arkadaşlar. Ben hemen buradan Ethereum'u da söyleyeyim. Ethereum yine yirmi bir bin lira, yirmi iki bin lira bandına seyretmeye başlayacak. Çünkü düşüşleri durdurmak üzereler. Kestiler diye söylüyorum ben size. Bunu da hızlı geçeceğim. Dot mesela, Dot, Dot da bayağı bir yükseliş. Polkadot yükseliş sergileyecek arkadaşlar. Ama hani bu ayın sonuna kadar alım yapabilirsiniz. Daha sonrasında hani satın. Shiba mesela. Shiba'nın şu anda tam alım zamanı geldi arkadaşlar. Shiba'yı ben de aldım bir miktar. Siz de satış yapabilirsiniz. Ben ondan bahsetmek istiyorum. Aynı zamanda bir tane daha altcoin'imiz var arkadaşlar burada. Hemen ona da geçmek istiyorum ben size. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Düşüşler sergileyen bir coin arkadaşlar bu. D G B diye. Bunun tekrardan yükselişi olacak mı? Olacak tabii arkadaşlar. Tekrardan şu seviyelere gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bu seviyelerin üzerine de çıkmasını bekliyorum. Çünkü daha geçmişine baktığım zaman zaten kırk bir kuruşun üzerindeymiş arkadaşlar. Hani bunun elli kuruşu görmesini umut ediyoruz. Yani evet, elli kuruşu görmesini umut ediyoruz arkadaşlar. Al fırsatı sunan bir coin bu da. Bundan da bahsetmek istiyorum ben size. Hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olun arkadaşlar. Videonun tamamını izlediyseniz teşekkür ederiz. Lütfen bir beğeniyi yapın arkadaşlar. Hepinize hayırlı kazançlar, hayırlı haftalar sunuyorum.